Herkese selam, ben Şafak. Bugün Minecraft Survival'ın 3. bölümüyle karşınızdayım. Bugün kendimize bir çiftlik yapacağız arkadaşlar. Ama ondan önce buralarda birkaç değişiklikler var. Onlardan size bahsedeyim. Gördüğünüz gibi buraları ışıklandırdım. Hatta şöyle Full Bright'ı bir kapatayım. Çok mob doğuyordu biliyorsanız. Zombiler falan beni hep rahatsız ediyordu. Buralar hala karanlık gibi duruyor. Buralara çözüm bulamadım. Kalsın, bunlar da herhalde doğmayı etkilemez diye düşünüyorum. Onun dışında adayı biraz meşale koydum. Sonra tarlayı buraya taşıdım. Ve en önemlisi şurada patatesler görüyorsunuz. Onları da hazine sandıklarından buldum sanırsam. Yanlış hatırlamıyorsam. Onları da koymuşumdur. Sonra buralara varil koydum. Biraz dekorasyonu artırsın diye. Çatıyı da ışıklandırdım tabi. Sonra bu kapıları geç. Bunlar çok iyi olmadı. Bunları değiştireceğim yine. Buraya kolon ekledim. Bambulardan her tarafa. Ağaçları biraz kaldırdım. Sonra bambularım bitmişti. Tekrar ektim mecburen. Böylesi daha hızlı. Bir de buraya açelyalar ektim ama bak kırdım yanlışlıkla. Hemen kırılıyormuş. Bunlar galiba kökleşmiş toprakta yetişiyor diye biliyorum. Ben de yeni öğrendim daha doğrusu. Yani bilmiyorum tam olarak neden yetişmiyor bilmiyorum. Kaç bölümdür orada o ya. Neyse yeniden ektik bakalım hangisi daha önce yetişecek. Eğer bu yetişirse kökleşmiş toprakta yetişiyorlar demektir. Sonra yine bir hazinelerde oltamız vardı bizim. Oltamız bulmuştuk. Biraz balıkçılık yaptım. Onda da bunlar çıktı ama en önemlisi isim etiketimiz. Bir tane isim etiketimiz oldu. Sonra bunu çöp, bunu atabiliriz. Bunlar da kalsın işte, ne olur ne olmaz. Bu kadar. Madenleri göstereyim. Madenler bitti. Ben tekrar gitmek zorunda kaldım madene. Gördüğünüz gibi meşale yaptım full. Yani fener, el feneri. Sonra da 28 tane elmas kaldı. Farkındaysanız burada da bir sandığımız var. 28 tane değildi. Bugün artık elmas set olacağız. Ben bunları alayım. Elmas zırhlara, elmas malzemelere geçebiliriz artık. Pantolon. Bunları atalım. Evet, gördüğünüz gibi elmas set olduk arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi şunu ikiye alalım tekrar. Tabi bunlar kırılmadan elmasları kullanmayacağım. Tabi çapımız kırılmıştı. Bir de burada bir de gördüğünüz gibi ben bir uyuyayım tabi, gece olmuş da. 4 tane demircilik şablonumuz var. Bunları da kullanacağız. Bu batık gemilerden falan çıkıyordu bunlar.
Bayağı bir çıkınca dedim bari ben de kullanayım. Zaten şurada birkaç tane daha olması lazım. Nerede? Heh, 4 tane daha burada var, baksanıza. Tabi elmas malzemelere geçmişken büyü masası da yaptım. Bunun kitaplıkları yok sadece. Bunlar tabi büyüsüz olmaz. 2 tane fener. Hatta su şişesini şuraya alalım. Birkaç köy bulmuştum. İksir tezgahı falan, haritacılık masası hep oradan aldım. Köylerde şu ileride falan olması lazım. Terakota, kaktüs. Bunların farmını falan yapacağız. Tabii kaktüs farmını köye kurmayı düşünüyorum. Sonra bu tarlayı kaldırmamız gerekebilir arkadaşlar ama şimdilik kalsın. Şimdilik onunla uğraşmayalım. Ben buraya çember çıkartmak istiyorum. Evet, bir tane çember buldum. 50'ye 50'lik yapmak istiyorum ama çok uzun olur mu? Tabii onun için önce malzemeleri toplamamız gerek de bu niye burada kaldı ya? Tamam, elimizdeki malzemeler bunlar ama ben orman ağacını kullanacağım. Şu kadar alalım. Bunlar bize yeter bence. O zaman ben çemberi çıkartayım. Bakalım güzel olacak mı? Hep birlikte görelim. Arkadaşlar çemberi bitirdim. Böyle görünüyor. Tek kalan şey içeriği toprakla doldurmak. Onu da yapacağız. Hadi o zaman ben toprak kasmaya gideyim. Yani 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, sanki güzel duruyor ya. Doğru yapmışım gibi. Aynen. Son olarak böyle görünüyor işte çember. Belki uzaktan perspektif olarak yamuk görünüyor olabilir ama hesaplamalarım sanki doğru gibi. Ve sonunda bitti arkadaşlar. Son hali de böyle gözüküyor. Geriye tek bir şey kaldı. Buranın çimenlenmesini beklemek. Sonra buralara çit atmak istiyorum. O çiti de bambudan atacağım. Kenarlara bir blok daha çıksam mı diye düşünüyorum. Ama kenarları bizi pek ilgilendirmiyor. Hatta bağlantıyı keselim şöyle. Daha sonra buraya giriş için, yani ulaşım için köprü tarzı bir şey düşünüyorum. Buradan veya yani orası çok uzak olur. Aynen, burası daha yakın. Onu da ilerleyen zamanlarda yapacağız. Şimdi bambu kasalım. Bambumuz azaldı. Bambu çitleri döşeyelim. Bu sırada da orası yeşillensin. Sonra tarlayla ilgileniriz biraz. Ben gideyim bambu kasayım. İkisi de artı 46 tane çit yaptım. Bakalım bunlar yetecek mi? Ve derken orada moblar spawn olmuş. Evet, anlıyorum. Bir de bunlar çıktı başıma. Bak bir de gölgedeler ya, yanmıyorlar ya. Hop. Haydi görüşürüz de burada bir tane daha var.
Her zamanki gibi bu hesaplama da yetmedi arkadaşlar. Şurası boş kaldı. Bir 32 tane daha bambu çit yapayım. Sonra bir tane de orman ağacı bloğu getirmem gerekiyor. Kütük halinde değil. Onu bir tanesinde yanlış bir yer olmuş. Onu düzelteceğim. Evet. Bitirdim. Bittiğinde de böyle görünüyor. Buranın yeşillenmesini bekleyelim. Acaba üzerinde koyun veya inek doğar mı? Ben onu çok merak ediyorum. Doğarsa çok iyi. En azından koyunu falan uzakta aramayız. Getirmeyiz. Koyun bir tane var. Bir tane daha bulmamız gerekiyor. Ve bir de inek. İnekler yok. Onları köyün oralarda bulmuştum. Orada vardı. Ama oradan buraya getirtmekte hiç uğraşmadan burada doğarsa çok güzel olur. Geriye bir tek ışıklandırması kaldı. Nasıl ışıklandırsam diye düşünüyorum. Meşaleler var. Bunları atayım. Daha sonra geri kalanına ihtiyacı olunca getiririm ben. Arkadaşlar ben baktım. Eksi 1100'e eksi 400 taraflarına gideceğiz. Hatta eksi 400 kalsın, 350 kalsın. Biz eksi tarafına gidelim. O da şurası olacak. Bunu alayım. Şöyle bir gidelim. Orada kiraz ağaçları var. Onların fidanını almak istiyorum. Onun az ilerisinde de Ladin ve Kara Orman işte. Onun adını unuttum. Onların ormanları var. Onların fidanlarını almak istiyorum. Burada kasarız. Ondan sonra da kendimize bir, ya kendimize değil de hayvanlar için çiftlik tarzı bir yer inşa ederiz. Geldik arkadaşlar. Tam burası. Gelmişken akasya fidanı da alayım. Boşuna bir daha gidip gelmeyelim. Burada arı kovanı var ama bunu galiba ipeksiyle alabiliyoruz ya. Bir deneyeyim. Evet. Kaç, kaç, kaç. Arıların hepsi bana saldıracak. Bir an önce uzaklaşmam lazım çünkü onlar saldırırsa ölüyorlar.
Mic on.
Az daha çok büyük bir acemilik yapıyordum ve ölüyordum. Neyse, neyse. Allah'tan öyle bir şey olmadı ya. Yoksa bu kadar eşya, bu kadar emek boşa giderdi.
Şimdi bir portal kalıntısı buldum.
Mic on.
Buradaki obsidyenleri de alayım. Sonraki bölümde gider miyiz bilmiyorum ama bir ara illa gideceğiz zaten sonuçta Nether'a, değil mi? O yüzden bulunsun yanımda. Geldik. Gördüğünüz gibi çemberimiz orada duruyor. Hayvanın için yaptığımız yer. Ve hayvanlar dediğime bakmayın. En fazla inek olur, tavuk olur. Bir de koyun yani. Çok fazla bir şey yapmayı düşünmüyorum. Bakayım yeşillenmiş mi? Burada olmadığımız için çalışmamış. Tamam. Hatta gelmişken şu kadar kömürü meşaleyi yapayım. Şöyle atayım. Ben full parlak görüyorum ama buralarda hep zombiler spawn oluyor. Arkadaşlar buraya ağaçları ekeceğim. Bir tek ladin bulamadık. Onu ben belki bölüm arasında tekrar bulurum. Yani tekrar araştırmaya çıkar bakarım. Onun dışında zombi sesi yine geliyordu. Onun dışında buralara ağaçları ekiyorum. Bir de gece oluyor mu? Tamam. Uyumamamız lazım. Örümcek gözü kasacağım. O mantarlardan mayalı örümcek gözü yapacağız. Sonraki bölüme hazırlık için de elmas set, elmas eşyalar büyüsüz olur mu hiç? O yüzden gece olsun bakalım. Güç 2 yayı düştü iskeletin. Acaba bunu birleştirir miyiz? Kalsın. O zaman birleştireceğimiz zaman kullanabiliriz belki. Buraya kadar olan kısmı dün çekmiştim. Bugün geldim, yaklaşık bir saattir falan ladin bulmaya çalışıyordum. Gittim 2000 blok uzaklıkta, hatta bakın eksi 2669'da bir ladin yeri buldum. Oranın yakınlarında köyde vardı, Pillager Outpost da vardı. Birkaç tane yerin ekran resmini aldım, konumunu ve sonuç olarak ladini çektim. Hatta bir yerlerde alyum tarlası vardı böyle yani. Bütün her yerde alyum vardı. 64 tane aldım. Birkaç tane de böyle çiçek aldım renkli. Sonuç olarak 12 tane ladinimiz var. Eğer falan da buldum. Orada Nether port konuşamadım. Orada Nether portal kalıntıları vardı. Eğer altın zırh falan oradan çıktı. Şimdi Gidelim o zaman. Ladinlerimizi ekelim.
Mic on.
Korktum ya. Evet, burada ağaçlarımız büyüyor. Hatta şunu birazcık şöyle ortaya alalım. Akasyalarımız büyüyor ama nerede lan o? Aa, gelmemiş. Ama akasyalarımızın fidanın meşe yaprağı gibi sanki. Baksanıza. Biyomda dolayı böyle galiba. Bunların hepsini toplayacağız. Hatta ladinlerimizi de nereye ekelim? 3 tane dörtlü eksem mi ya? Bir tanesini şöyle ekelim. Bir tanesini de böyle ekelim. Diğerini de kuma ekebiliyor muyuz? Hayır, kuma ekemiyoruz. O zaman şöyle ekelim. Tamam, engellemiyor hiçbir şekilde. Ladinlerimizi falan toplayacağız. Sonra çiftlik yapımına başlayacağız. O zaman ben bunları toplamaya geçeyim. Sesi de duyduğunuz üzere burada bir tane zombi köylümüz var. Burada ağaçları keserken bir ses duydum. Geldim böyle alta bir baktım. Tam bu tarafta zombi köylü. Onu da zaten koymuşumdur. Şunları halledeyim. Sadece bir tane değil. Bir tane daha var. O da şu tarafta bir yerde. Hatta buradan çıkalım. Onu da yine bir kayığa oturtup şuraya hapsettim. Bunu da tam ladinleri bulduğumuz yerden gelirken böyle 2000 blok öte dediğim yer bu taraftaydı. Buraya gelirken buraya koydum. Ve şuna bakın. Bir tavuk da var. Buradaki tavuk gitti o tekneye bindi ya. Neyse, iki tane zombi köylümüz var. Bunlar kalsın. İlerleyen bölümlerde bunları kesinlikle kullanacağız. Nether'a gitmeden dönüştürür müyüm bilmiyorum ama sanırım bize Nether'a gitmek şart. O yüzden belki ilerleyen bölümlerde Nether'a gidebiliriz.
Yani hemen 4. bölümden gitmeyi istemiyordum ama sanırım bir Nether'a gitmemiz gerekecek. Evet, bir tane internetten buldum. Ha, ondan da tavuk çıktı. Bir tane internetten böyle hayvan çiftliği gibi bir tasarım buldum. Önce dış hatlarını çıkartalım odunlarla, daha sonra dekorasyonu falan hallederiz. Hemen bakıyorum. Az daha ölüyordum. Tam 22 blok yükseklikten düşünce yarım kalbimiz kalıyormuş. Tamam. Neyse, ölmeyiz en azından.
Mic on.
Yaptığım acemiliği gördünüz mü ya? İnanılır gibi değil. 35 levelim boşa gitti. Yanlış hesaplama yapmışım. Ben tam yarım kalbim falan kalıyor sandım. Yok. Gitti hepsi. Neyse, zaten mob farmı yapacağız. Hatta okyanustayız. Bayağı bir etkili olur o basit mob farmları. Abi şuraya bakar mısınız? Neyse, biz işimizle ilgilenelim. Bu altta bir zombi var, onu da öldüreceğim de. Şu anlık kalsın. Evet, bitti gibi. Sadece dekorasyonları kaldı. Şu üstleri biraz alacağım. İçine de şöyle girelim hemen. İçi de böyle görünüyor. İçi de bitmedi aslında daha. Onların da dekorasyonu var. Bunlar kalsın. Ben yine o dekorasyonları bölüm arasında halledeceğim. Bakın burada kimler var.
Acaba öldürsem mi? Yani şu an zombiler, yani köylüler zombi olduğu için yani öldürebilirim. Ay, iskeletim diyordum. Okum bitti. Acaba düşer mi sizin arbaletiniz ve düştü. Tamamdır. Bu da gitti. Yani şunu almak istiyorum ama ne atayım?
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. Instagram'da 15 milyon takipçim var.
Tamam, bu da gitti o. Aa, yayı düştü ama benim yayım varmış. Birleştirelim. Full bir yay oldu. Tamam. Köylümüz duruyor mu acaba orada? Evet duruyor, tamam. Evet. Bir projenin daha sonuna geldik. Bu da bitti. Sadece dekorasyonu kaldı. Arkası falan çok kötü görünüyor. Bunu düzelteceğim. İç kısmı falan düzenlenecek, aydınlanacak. Onları ben bölüm arasında yaparım. Buralara bakarız bir şeyler. Buralara. Bir tek dekorasyonu kaldı. Umarım bu videoyu da beğenmişsinizdir. Daha fazlasını istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.